Evet, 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 yine geldim. Ben geldim, ben Ozan Kurtbay. Sizin için geldim arkadaşlar. Achtung. Tutulmanın ikinci videosu arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bol bol like ve bol bol paylaşım. Şimdi Balık Burcu Ay tutulması ayın yedisinde olacak olan e, bu e, ay tam tabii de tam tutulma düşün. Ne kadar içeriye doğru gideceğiz. Şimdi içeride hiç bağlantısı olmayan kişiler burada e, gerilim, ondan sonra travmalarla yüzleşme, ondan sonra buram buram krizler, duygusal krizler, o yapacak bir şey yok. O ateşin içine gireceksin. Aynen. O ateşin içine girmeden hiç bir, bir, bir beklentiye girmeyin. Önce o duygusal, ruhsal bağı kuracaksın. O ruhsal bağı kurarken zaten, o ruhsal bağı kurarken e, sen otomatik olarak, hormonal olarak bir ilişki arayışına böyle buram buram, yani normal standartlarda zaten arıyorsunuz ama bu hani tam tutulma bir de boru değil, hunharca ilişkiye doğru gitme, kör kütük. Ama ruhsal bağı kurmadan, ruhsal bağı kurmadan o ilişkiden yine her zamanki gibi bir fayda bulamayacaksın. Onu önce kuracaksın. Bunun için bir kaos yaşayacaksın zaten içinde. Onu bir bulacaksın. Ondan sonra bulduktan sonra tam şu üçgene, emisfezi bezine doğru e, kaymaya başlayacaksın. Plüton Kova. Onu da başarırsan, onu da başarırsan uyanmışsın demektir. Bütün düz mantığını kırmışsın demektir. Çünkü toplumun yüzde yetmişi düz mantık yaşıyor. Bu kötü mü Ozan Bey? Kötü bir şey, evet. Başka açıya dönmeni engelliyor ve öğrenilmiş ezberlerin var. Onlara istinaden yaşıyorsun. Başka bir e, ezber, e, başka bir bilgiye de açık değilsin. E, otomatik olarak aynı bilgilerle, düz mantıkla gidiyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. Gidiyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. Gidiyorsun, gidiyorsun. Hafif sağa kırayım. Yok, hafif solda şey, başka açıyı alayım. Başka doğruyu alayım. Hayır. Kral benim. Hep herkesteki şey, şey şu anda bu. Kral benim. E, e, kalanları görelim. Bu narsizmdir işte. Bu narsizm. Ve bunu kişiler kabul etmiyor. Ve bu ay tutulmasında en çok o kişiler kıvranacak. En çok o kişiler kıvranacak. Orada yapacak bir şey yok. Bunu yaşayacaksınız ve yedi Eylül'e kadar o etki gitgide gitgide şu anda başladı zaten o etki. O etki de içindeyiz. Gitgide gitgide yoğunlaşmaya başlayacak. Balatayı sıyıracaksınız. Bitti olay ya. Kapattık onu.